Merhaba arkadaşlar. İlk serimiz olan Gangstar Vegas serisine hoş geldiniz. İlk bölümden başlıyoruz. Gameloft. Evet, oyun açıldı sonunda. Sanırım ilk bölümden başlamayacağız. İlk bölümden başlatmadı ama <clears throat> kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi bize yeteneklerimizi geliştirmemizi şey yapmış. Güzel aslında. GTA 5'te de vardı bu sanırım. Hemen görevimiz E işareti şu an. Hemen gidip göreve başlayalım. Ama şu kadının dövesim geldi gitmeden bir polis. Acaba polis kovalarken beni şimdi E'ye girebileceğim mi? Lan tam neyin tepesine çıktı? Hadi bakalım. Kaçan kaçak. Bölümün adı Kaçan Kaçak.
Tell the room to stop spinning. It's making me queasy.
Miss Montello, you talked to Frank yet?
Who? Oh, yeah. This is a situation that requires some finesse.
He lost a lot of money on you.
Okay.
We can protect your kid, but you're gonna have to work to earn that protection. Them's the rules. One of my earners named E-Man might be able to use you. Go find him.
Duydunuz siz de. <clears throat> Emen diye bir adam varmış. Şimdi onu bulacağız. Onun bir işi varmış bizle. Onu yapalım bir bakalım. Emen manyağa benziyor ya. Garip bir isim.
Where are you, my tiny darlings? Where did... Here's
Are you E-Man?
Manyakmış harbiden de. Bok mu yiyor lan?
Sometimes, sure. Okay. Sometimes not so much. Depends upon your perspective, I guess.
Right. Vera sent me.
Excellent timing, for I have been attacked and fleeced by a dragon.
Evsiz galiba bu adam.
A what?
With several heads. Terribly fast, roaring in and out of nowhere on a board. Wheels, so much laughing.
So you got jacked by a couple of skateboarders. Got it.
Except you don't got it. They got it. They took the secret formula.
Gizli formül. Bu adam harbi manyak çıktı.
The one and only scroll.
Harbi manyak.
Other alchemists made the potion. No for the Ypris, you see?
Ah, so they took, like, formula for whatever it is you make.
Precisely.
I'm on it.
No need to lag, drag. Come on, before I come off. Oh, oh boy.
Hell, man, what are you on that makes you run so fast?
<laughs> Aynen. Benden hızlı koşuyor. <clears throat>
This is your dragon? I was expecting someone with a little less acne.
Hey, hey, little Joe, I think you've something of mine.
Diğerleri hemen kaçtı göt korkusundan.
Something I really need back.
Come on, you little punk. Hand over the formula or drugs or whatever, or my fists are gonna get creative with your face.
<laughs> Suratını dekore edeceğim. <laughs>
They didn't teach subtlety in big muscular man school, did they? Follow and take notes. The formula's given away by the kid.
Güzel lafmış la, ben bunu kullanırım. Suratını dekore edeceğim.
Holy hookers. My mind is imploding and the world is on fire. Ooh,
Everyone, from pretty blondes to paraplegics.
Geliyor mu anana kayacağız senin.
Come on, I'm hot on the scent. Dragons leave a wake of smoke and chaos.
Seni yakalayıp döveceğim, gel. Yalnız Türkiye'de böyle yolun ortasından koştuğun zaman
You all right?
Wish I could undo that sandwich.
acaba ne olur? Şimdi bura nere? Vegas.
Oh, I'm winning.
Burada da yolun ortasında koşuyoruz ama yani
I'll be faster without you.
No.
gerçekte ne olur bilmiyorum harbi ya.
Why?
Vegas'ta da yolun ortasında koşulmaz sanıyorum.
Let the dragon touch your jewel capsule!
Ha güzelmiş ha. Atlama şeyi.
Oha lan. Bu velet ta nerelere kaçtı? Gelemeyeceğim mi sandın?
I can do this all day, little man.
Geliyorum lan.
Stay away from me, man!
Oh. Toplanabilir silah neyse herhalde hepsini toplayınca silah falan veriyor. 60 tane var. 60'ını da nereden bulalım biz? Oraya çıkma dedi. Ha, aşağı ineceğiz galiba. Orada adam niye bizi bekliyor?
Hold up or I'm taking your lunch money.
Stop chasing me!
Dur yoksa öğlen harçlığını alırım senin. <laughs> Gerçekten güzel oyun ya. Döveceğiz mi? Zevkle. O kadar koşturdun la şerefsiz. Baştan böyle olacağını bilseydin niye şey yapıyordun?
I hate to see a kid go on like that.
Ben dayanabiliyorum ya.
So, you the Empress's new muscle?
Vera? Just while she helps me sort out some things with Frank Veliano.
Frank? Those two are on speaking terms again? Didn't know hell had frozen over.
What are you talking about?
The Empress and Frank were always at each other's throats before the fall of Rome, <laughs> and now in the twilight? <laughs> I have a hard time picturing them sorting something out.
Hang on. Are you saying Vera lied to me? That she can't help me with Frank?
I don't know your story, Muscle, but I do know that you wouldn't go running to St. Peter if you were looking to work something out with the devil. And now, I bid you good morrow. Thanks for the help. See you around.
Görevi tamamladık. Her görev tamamladığımızda seviye yükseliyor galiba.
Hello?
Bir de yetenek puanı geliyor şu
Hey, it's Kara.
How's it going?
yukarıdaki.
Goes? So look, you're officially on the lam, which means you need your own key. Swing by a shop and grab one.
Sounds good.
Ha, silah alıyoruz. Buna tıkladık.
Hey, I'm here. What should I get?
Silah almak iyi oldu.
I don't know, whatever guns shine you. I'm not your...
İşe yarar herhalde.
All right, I got something.
Nice. Now buy a new ride.
Huh?
What? I'm not gonna drive you everywhere. I mean...
All right, I'm pimped out. You need anything?
Nah, I'm good. Catch you later.
Aracımız doldu.
Hey,
Telefon.
Muscle, speaking of illegal underground street races,
when were you talking about illegal underground street races?
we're talking about them right now. Muscle, keep up. Honestly, I've signed us up for one. We could use some more income, and winning equals profit.
Silahımızı da şu karının üzerinde denedik.
Right.
Sure.
Excellent.
Kötüymüş la.
Come meet me when you're ready to ride.
Tek atsa falan güzel olurmuş.
Hello?
Muscle, is that you? I need your help.
Me? What's up?
I can't say more on the phone. They might be listening.
Who might be listening?
Not you, apparently. Just come meet me.
Şimdi hem E var hem V var. V daha yakın, isterseniz V'ye gidelim. Oradan E'nin görevini de yaparız. V, Vera, E, E-Men galiba. Aynen öyle tabii ki de. Öyle olmasaydı çok saçma olurdu. Teslimat.
Go with E-Man.
He tells me you and Frank are like mortal enemies.
Yeah, so?
So how are you gonna help me smooth things over with your mortal enemy?
There's not a problem in the world that money can't buy. Or, no, that's not right. You know what I mean. Money fixes everything.
I don't have a lot of cash.
I'm gonna help you out as a favor to your cousin. He was a loyal earner back in the day. Only thing is, a while back, I made the mistake of putting Karen in charge of my finances, and the brat's got me on the tight leash.
Bu arada arkadaki kadınlar var ya, söyleyemedim ama nasıl yapmışlar?
Which is exactly why I called in a favor from an old acquaintance who just dropped off a briefcase full of green at an agreed-upon location.
Harika görünüyor ya. Of.
You go for me, pick up the money, then I can bring a little something to the negotiation table, capiche?
Fine, sure.
Nedense hep yakın mesafelere gönderiyor bu beni. Aa, yakın dedim, 143 metre falan çıktı. Bu arada hemen bir araba çalıp gidelim. Araba sürüşünü de görmüş olursunuz. Sanırım hiç sürmedik. Ya. Neyse, bu bölüm bitmeden araba sürelim.
We interrupt this broadcast to bring you some breaking news. A police chase occurred in downtown Vegas earlier today.
Vera, I'm at the pickup spot, but there's like a bunch of guys here.
What? Must have gotten a tip-off. You gotta get that money. But the last thing we want is unwanted attention. No bang bang is what I'm saying. You get me?
Yeah, I gotcha.
Hey, there he is! Take him down!
I gotta go.
İndir onu. Bok indirirsiniz. Bokumu indirin.
Walk right into this one, chump!
Döverim oğlum sizi ha.
Cost me a lot of money, Malone.
Lan. Ağzını kırarım senin. Sen kime vuruyorsun ha? Sen kime vuruyorsun? Sen arkadan arkadan vuruyor o da fırsatçı. Amına kodumun şerefsizi. Gel lan buraya.
Frank sends his regard.
Frank selam söyledi.
Go down, you
Aleyküm selam. Ama siz onu söyleyemeyecektiniz. Çünkü öyle olacaksınız. Yaşarsanız belki hastaneden çıktığınızda onun da sana selamı var falan dersiniz. Kasayı al. Aa, kasa. Yanıcı alet kasası. Lan bu mudur para?
Okay, got package.
Hı, buymuş. Hı hı.
Great. There should be a key right under it.
Yep, found it.
Kasada şimdi açınca bir şeyler çıkıyor galiba.
Now you got it? That key to
Bana verdi bu kasayı.
Yeah, I figured.
Hey, I'm just making things clear for you, kid. A lot of packages out there in the world.
Anladık. Geç de neler çıkacağını görelim.
A lot of packages, a lot of keys.
Yazıyor orada.
Not all of them go together.
Şurada molotof var sanırım. Burada ateş bombası var. Ve bir tane bazuka görünüyor oradan. Açıyorum. Araba çıktı.
So, what's in the package? We happy?
It's not money, I can tell you that.
Pek güzele benzemiyor ama. İdare eder ya. İkinci arabamız.
Vera, these guys knew who I was. They mentioned Frank.
Nah, the arrangement I got with Frank involves him staying out of downtown.
This associate of yours, how tight are you?
You saying this was a setup?
I don't know. These guys were expecting me. All due respect, man. You gonna be able to help me out or not?
Kid, you're on Frank Villiano's bad side. If I can't help you out, no one can.
İkinci görevi tamamladık sanırım. Ya ikinci, üçüncü diye yapmayalım çünkü çok görev var. Mesela şimdi Eymen de var. Onu da yapalım herhalde. Yapalım ya.
Mother.
I'm sort of busy, Mother.
Şuradaki arabadan bir dal alayım ben de.
Now the microwave isn't working.
I'll take a look at it when I get home.
I keep
Şu şeyler yaklaşınca açılıyor mu yoksa dalmamız mı
started, nothing happens.
You have to hit time cut, Mother.
lazım? Açıl.
I'll be home later and I'll show you.
I don't want to eat my soup later.
Şu exit yazan yere gideyim.
I want to eat it now.
Bye, Mother. This is 101.4 Classic Vibes.
Açıl. Açılmazsan açılma lan.
101.4.
Ha, şuradan şuraya arabayla mı gittik?
You've got 101.4. You've got Barry Jones.
Neyse şuraya park ederiz.
And now you've got the Hillbilly Hellcats with Crazy Little Baby.
Eymen acil bir şeyler istiyordu ya. Telefonu dinliyorlar diyordu. Bakalım ne çıkacak. Yeraltı sokak yarışlarına katıl. Motorunu çalıştır. Çalıştır, çalıştır.
So this race you mentioned, when's it happening?
Motorunu çalıştır.
Hop in, I'll tell you. Drive to this location.
Şu mekana git.
We have to meet Racer Girl.
Yarışçı kız o.
She's Racer Girl.
Oh, gotcha.
So, Muscle, what made you decide not to take a dive like Frank wanted you to?
Yarışçı kızı bulup yarışta.
Nothing.
Hadi bakalım.
Holston went down too easy.
Bu bizim araba değil mi ya?
Hell, I wouldn't be surprised if someone paid him to take a dive.
Daha demin satın almıştık.
Huh. So, why stick around if Frank is out for your head?
Bu arada oyunda araba satılabiliyor.
Why not just leave Vegas?
Çok kolay para kazanma yöntemi.
Go somewhere nice, like Reno.
O kadar kolay para kazanılıyor ki öyle.
You don't run from a guy like Frank. Go to Bermuda, there's a cabana boy packing a submachine gun with your name on it. And besides, fuck him.
Now you're talking.
Bu arada etraftan dolan demiş bana.
Him in the
Ne gerek var? Bilerek yolu uzatıyorlar. Şuradan uçtuk mu? Uçamadık mı? Araba kaldı yalnız orada. Araba gitmiyor. Ne yapacağız? Aa, çok kötü oldu ya.
Galiba görev burada bitecek de. Ne yapalım? Böyle iş mi olur ya? Orada kaldı araba. İlerleyemedim. Görev başarısız. Pes et. Biz de videonun geri kalanında bir şeyler yaparak geçiririz. Ananı satayım, adamın silahı çıktı. Paraya çökeyim hemen de. Zaten parasız geldik buraya kadar. 51 lira, 51 lira. 51 lira. Hadi bakalım. Bok çıktı bundan, hiçbir şey çıkmadı. Canımız az ya, bir can alalım. Alabiliyoruz sanırım. Tabii ki de alabiliyoruz, görmüştük. Şöyle. İğne falan olsaydı orada daha mantıklı olurdu ya. Sağlık paketi ne bileyim güzel durmuyor bana göre. Şurada paraşüt acaba. Ha, eskiden paraşüttü, bu da hala paraşüt. Bakalım ne olacak. Yan görev yapabiliyor muyuz herhangi bir tane? Yarış. Yarışçı kız buymuş. Madem o görevde yarış yapamadık, biz de yan görevde yarış yaparız. Haydi bismillah. Keşke arabanın rengini değiştirseydim. Acaba yarıştan para gelecek mi? Bir de o var. Bir de para gelmezse küfrederim artık yani.
3, 2, 1, go!
Parasız mı yarışacağız şurada? Kesin birinci olurum ben gerçi de. Arkamdaki bayağı hızlıymış ama. Beni geçti pezevenk. Arkadan gömeceğim onu. Lan. Lan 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 lan. Lan yine geçti şerefsiz. Hah, öl geber orada. Geleme. Nasıl kastı oyun ya?
Uf uf uf. Evet. Benden hızlısı yok kardeş. Yarışının galibi Meriç. Oh. Bas gaza. Oo, video 22 dakika olmuş. Bunu yüklemek bayağı zaman alacak. Ama ne yapalım?
Nice.
Yarışı kazandık. Para verdi mi? Galiba para verdi. Ama az para verdin ya. Üf. Bu kadar paraya ne yapacağım? 1000 lira yani çok az. 1000 lira burada 1 lira gibi yani oyunda öyle. 50 bin lira 50 lira falan ya öyle şeyler ya burada. Dükkandan yani o parayı hiçbir şey bulamazsın. Oyun biraz pahalı oyun. Arabam bana çarptı, ben mi arabaya çarptım? Ama ben seni kullanırım biraz. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitiriyorum. Zaten yüklemesi bir saat alır. 20 dakika sürdü yani videoyu çekebilmem. Bir dahaki bölümde E-Menü de yaparız herhalde. Şu polisten kaçarken ben de videoyu kapıyorum. Bay bay.